Evet arkadaşlar, başlangıç noktasındayız. Sol sinyalimizi veriyoruz. Camımızı da kapatalım sesimiz. Sinyalimi verdim, kalkışımı yaptım. Kontrolümü yaparak şeridime geçiyorum. İki şeritli yolda sağ şeritten ilerliyoruz. Üç şeritli yolda orta şeridi kullanıyoruz. Hoca size sollayın demediği takdirde asla kendi kafanıza sollama yapmıyorsunuz. Sola dönerken ortadan geniş bir şekilde giriyoruz. Orta şerite çıkacak şekilde dönüşümüzü yapacağız. Bu şekilde ilerliyoruz. Ortadan devam ediyorsunuz. Göbek bitimine yakın direksiyonu yarım tur yaptığımızda arkadaşlar bakın hiç oynatmanıza gerek yok. Tık şeridin içine düştü. Tak topladım ve devam ediyorum. Sonra paralel parkımız için sağ sinyali verdim. Sağ şeride geçiyorum. Sağ şeritten devam edeceğim. Ve sinyalinizi asla kapatmayın. Park bitti diyene kadar sağ sinyaliniz her zaman açık olsun. Buraya girdim. Parkımızı yapıyoruz. Tekrar sol sinyali verip orta şeritten devam edeceğiz. Tabi arabalar var. Biz sola geçelim <laughs> şimdilik. Biz ama ortayı kullanıyoruz, tamam mı arkadaşlar? Devam ediyoruz buradan. Tekrardan sağ sinyalimi verdim. Sağ şeride geçeceğim. Parkımı yaptıktan sonra tekrardan sol sinyalimi verip orta şerite geçip parkuruma devam ediyorum. Yine bir sola dönüşümüz var. Biraz mesafeyi açayım, net görün arkadaşlar. Burada hafif S çizmişiz gibi ortalıyoruz şeridimizi. Yine yarım tur yaparak bu şekilde tutun, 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 tutun. Kendi kendine zaten şeride düşecek. Tak, düzledim. Bakın hiç panik olmanıza gerek yok. Sağ sinyalimi veriyorum. Durağa yaklaştığımda kontrolümü yaparak sağ şeride geçiyorum. Kırmızı tabelanın olduğu yer ani fren yeri. Hocanın komutuyla orada ani freninizi yapıyorsunuz. Tekrar kalkış sinyalinizi verip kalkışınızı yapıp tekrar orta şeritten devam ediyorsunuz. Bu kırmızı beyazlı binayı gördüğünüzde U dönüşü aklınıza gelsin arkadaşlar. U dönüşü için şeridimi almam lazım. Sol şeride geçeceğim.
Sol şeritten devam ediyoruz. Sola dönüşler ortadan ve geniş, U dönüşleri dardan ve sol şeritten yapacağız. Kasise geldiğimizde süper üçlü dediğimiz debriyaj, fren ve vites üçlüsünü yapıyorum. Debriyajımı ayağımdan asla kaldırmıyorum. Vites 1'de debriyaj full ayakta. Hocam şurayı bir göster. Airbag yazısını altta tuttuğumuzda arkadaşlar bir tur döndürdüm, altta tuttum. Bakın şimdi kendi kendine yine dönüşünü yapacak. Hiç panik olmayın. Zaten direksiyon kendini toplar. Direksiyonumu topladıktan sonra gazımı veriyorum. Sol şeritten devam ediyorum. Ve yine eylemim bitti. Orta şeride geçip devam ediyorum. Işığı geçer geçmez sağ sinyalimi yine veriyorum. Parkımı yapmak için sağ şeritime geçiyorum. Kalkışımı yaptıktan sonra tekrar sol sinyalle orta şerite geçip devam ediyorum. Hocam şu bayraklı binayı gösterebilir miyiz biraz? Bu binayı kendinize kopya alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü geri geri gelmeyi her zaman unutuyorsunuz. Bu binayı görünce sağ sinyalinizi verin. Paralel parkı da kopya alabilirsiniz. Çünkü geri park ve paralel park karşı karşıya. Yine sağ şeritime geçtim. Parkımı yaptım, bitirdim. Tekrardan orta şerite geleceğim. Ve sinyalimi kapattım, devam ediyorum. Bu ışıklara yaklaştığımızda sağ sinyalimizi verelim. Bizim ışıktaki göbekle bir işimiz yok. Buradaki çevre yolu tabelasını kopya alabilirsiniz. Buradan yine yarım tur direksiyon ile içeriye düştüm ve topladım. Bu virajı döndükten sonra sol tarafımıza camiyi aldığımızda U dönüşü yine aklımıza gelsin. Sol sinyalimizi veriyoruz. Sol şeride geçiyoruz ve sol şeritten yavaş yavaş devam ediyoruz. Sinyalinizi sakın kapatmayın. Tekrar orada unutuyorsunuz. Açık kalsın. Ve yine kasise yaklaştığımızda yine aynı şekilde süper üçlü, debriyaj, fren ve vites üçlüsünü yaptım. Ve arabam yavaş yavaş akmaya devam ediyor. Akıyor, akıyor, akıyor.
Tam duruş yaptığımız için şimdi ayağımızı yarım debriyaj yapacağız. Freni bırakacağız. Şu an arabam yarım debriyajla dönüyor. Asla gaz vermiyoruz. Yavaş ve yavaş ve sakin dönsün. Direksiyonumu yine bir tur çevirdim ve devam ediyorum dönüşüme. Araba düzlenmeye başladığında yavaşça direksiyonumu tekrar topluyorum. Direksiyonu toplamadan asla gaz vermiyoruz. Direksiyonu topladım. Gazıma bastım ve göbekten çıktım. Tekrar kendi şeridimiz olan sağ şeridimize geçiş yapıyoruz. Ve başlangıç noktasına doğru gidiyoruz. Parkurumuz bu kadar arkadaşlar. İnşallah verimli olmuştur. Teşekkür ediyorum.